Berber muhabbeti, berber muhabbeti dedin. Yine getirdin bizi buralara.
Başladın mı çekmeye?
Ha.
<laughs> Şimdi dur onu güzel bir yerleştirelim yine.
Yolun ortasında yürüyor olabiliriz. Bir an dalgındık, yolun ortasında yürüyorduk.
Yolun ortasında değildik oğlum, arabaların yanındaydık.
Hafiften kenarındaydık.
Şunu al oğlum, bak memelerim gözüküyor.
Birkaç tane Meksikalı kadın bize arabadan hem korna çaldı hem de küfür ettiler abi, doğru mu? Onlar küfür edince biz de onlara küfür ettik.
Meksikalı kadınlar.
Yani etmedik de ne aynen biz de öyle falan yaptık.
İşte onlar fakmak dedi, biz de ne var lan yaptık.
Abi baktık oradan üç tane kolyeler falan, altınlar altınlar değil mi?
Kameraya anlat, kameraya çocuklar.
Gören der ki şey, e, siyahi.
Gangster.
Oradan bir şeyler söylediler bize.
Çocuk geçti bizi, böyle üç kişi devam etti. Biz normal yolda yürüyoruz abi, yolumuzda efendi efendi. Şşt şşt yaptılar. Kendimi yemin ederim tarla başında hissettim.
Evet.
Değil mi? Sen semt çocuğusun, bilirsin.
Evet. Evet, evet. Ama biz de durduk onlara buyurun birader dedik. Nedir sizin derdiniz dedik.
A- az da az daha sizin karşınıza yani kafa göz patlak çıkıyorduk.
Aynen. Dedik ama onlar da bir şey diyemediler. Bir şey de yapamadılar. Öyle arkalarına baka baka üç kişilerdi değil mi? Üç kişi gittiler. Gelin bakalım.
Bir dakika, kız geliyordur şimdi. Kız geçiyor, kapı açık, çok sıcak diye kapatmadık. Hola.
Nice!
Bueno.
Can you just like make him bald?
His.
Make him bald, please.
Oh yeah?
Yeah.
<laughs>
Do you need barber?
thirty.
No, I cut my own hair.
Oh yeah?
Really?
Okay.
Yine öyle geldi. Hep de bu geliyor abi.
Komşularla aran iyi.
O kız burada kalmıyor.
Öyle mi? Ne, niye Hola diyorsun sen buna? Meksikalı mı?
Adı oğlum o.
Ha?
Adı lan o.
Adı Hola mı?
Aa, oğlum bağırma lan. Bak şimdi ya. Ama yani şu an hiç sarmıyor beni abi. Şu an yani General Electric'ten C E O'luk teklifi gelsin yapmam herhalde. Şaka lan, o kadar da değil. Ne diyorsun? Öyle bir şey gelse ne, ne olur? Yani sana tut ki
C E O olacaksın da ne olacak moruk? Hayatın takım elbiseyle geçecek. Sabah yat, akşam kalk.
Ay
Toplantısız günün geçmez. Sekreterin oradan susmaz. Telefonun bir dakika susmaz. Param var harcayayım desen harcayamazsın. En boktan iş C E O'luk abi bence.
olmam diyorsun.
Olmam abi, olmam ya.
Sana göre değil değil mi?
Ne kadar çok mevki, ne kadar çok para, o kadar çok problem, o kadar çok sıkıntı demektir abi. Benim için.
Çok sıcak oldu. Ben var ya yanıyorum abi, yanıyorum.
Bütün... Yanarsın tabi.
Böyle bir sıcak, şu senin şu nasıl yakıyor lan?
Biraz yan abi işte, yağları verir, eritirsin ya.
Biri daha geliyor. Bir selam ver bakayım.
Bakmadım moruk.
Bu yeni gelen işte.
Bu biraz suratsız herhalde.
Bu manitası var diye öyle.
Öyle mi?
Bunun manitası varmış.
Manisası olan da böyle oluyor herhalde.
Manitası tembihlemiştir. Yanımda demiştir bir tane erkek var demiştir, Türk. O da ona demiştir aman dikkat et falan. Uzak dur. Her fırsatta sevgilinin olduğunu dile getir falan.
Değil mi?
Değil mi? Öyle kız tipleri var ya. Muhabbetin ortasında erkek arkadaşım diye.
Köpeği de var anasını zaten, bir köpeğimiz eksik. Ana bu biraz Türkçe biliyor. Oğlum bu kız. Bu kız Türkiye'de kalmış.
O zaman bizden kaçması normal mi?
Biraz biliyor.
<laughs>
Biraz biliyor, biraz kapmış. Babasının mesleğinden dolayı biraz Türkiye'de kalmış kız.
Neymiş babasının mesleği?
Berbermiş moruk. <laughs> Bilmiyorum lan vallahi o kadar hatırlamıyorum da.
Türkiye'de nerede kalmış?
Ankara'da.
Ankara'ya selam olsun. <laughs>
Ankara buradan Keçiören, Mamak, Dutluk.
Arkadaş vardı. Çocuk mayın dedektörcüsü moruk.
Astsubay mı uzman mı?
Asker asker er.
Er.
Er mayın dedektörcüsü. Bir gün böyle yol emniyetine gideceğiz falan böyle çıkmışız.
Allah Allah.
iki saattir yürüyoruz. Komutan bir anda dur verdi. Ulan diyoruz ki niye dur verdi bu anasını satayım.
Sen ne işin var orada?
Daha var, biz de gidiyoruz yol emniyetine işte, yürüyoruz. Askeriz ya böyle daha tık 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 yürüyoruz. Şırnak'tayız o zaman. Daha gelmişim üçüncü ay.
Korku var tabi biraz.
Abi olmaz mı ya korku yani, ne anlarız dağdan bayırdan, anladın mı? Ne abi ne oldu falan bilmem ne, herkes birbirine. Şimdi arkadan ses geliyor, Ali Rıza diyorlar, tamam mı? Ha diyorlar yine Ali Rıza falan. Ali Rıza, Ali Rıza dediğim çocuk da yani çok problemli bir çocuk.
Devam et devam.
Askerde yani komutan diyordu ki oğlum tezkere verelim de, hani komutanın biri gitti dedi ki ya bu çocuğa tezkere verelim de komutanım gitsin kurtulalım bu çocuktan. Bela.
Niye ki, ne yapıyor?
Abi şimdi geliyorum oraya. Biz yürüyoruz abi, yol emniyeti falan bilmem ne, ertesi gün konvoy gelecek, tim dağ bayır yürüyoruz. Komutan çök verdi, Ali Rıza problem yaratmış falan. Sen Ali Rıza mayın dedektörünü kapat. Komutan diyor ki Ali Rıza niye kapatıyorsun oğlum demiş hani mayın dedektörünü. Komutanım o her şeyi ötüyor demiş. Abi adam mayın <laughs> dedektörünü kapatmış. Bilmiyorum Ali Rıza moruk.
Az daha havaya uçacak ha.
Ali ötüyor şimdi çime her şeye ötüyor. Para da var, çivi de var orada. O da demiş ki amına koyayım dedektörünü. Tak kapatmış. Komutan yürüyor abi, dedektörü hiç ötmüyor. Ulan bu hiç ötmüyor. Diyor ki Ali Rıza bu bozuk mu hani niye ötmüyor diyor. Komutan ben onu kapatmışım. Diyorum sen diyor manyak mısın diyor. Komutan diyor her şeyi ötüyor diyor. <laughs> Oradan böyle.
<laughs> Nereli çocuk?
Diyarbakırlı moruk. Çocuklar nasıl biliyor musun? Asker abi, asker abi versene para oğlum oğlum ha falan.
Allah Allah.
Sakız alsana oğlum falan.
Allah Allah.
Ya diyorum kardeşim almıyorum sakızı.
Allah Allah.
Oğlum alsana oğlum sakızı falan böyle. Vallahi bilmiyorum ama gerçekten bugün ekstra bir sıcak. Bacaklara baksana tam şey oldu.
Neyse bunları keseceğim zaten de iyi.
Durumundan daha güzel moruk biliyorsun, jilet gibi ama.
Tabii canım. Ronaldo gibi adamsın oğlum sen. Baksana şu güzelliğe.
Evet Ayşe.
Gençler Oğuz'u da çağırdık. Gel dedik sen de tıraş edelim dedik. Adam yok video yapacağım diyor. Adamda nasıl bir tutku, nasıl bir azim var ya, değil mi?
Değil mi?
Helal olsun abi çocuğa.
Karbon diyor.
Kardom. Yapayım mı taklidini, olur mu? Ayıp olur mu?
Olmaz abi, biz sevdiğimizden yapıyoruz.
Değil mi? Biliyoruz. Oğuz zaten alınmaz öyle şeylere. Kardom beraber yapalım kardom. Kardom YouTube'da beraber büyüyelim. Kardom benim. Kardom benim. Hep beraber yapalım kardom. Ne kadar iyi çocuk ya. Oğuz Adana'nın pis mahallelerinde büyümüş. Adana'nın böyle belalı okullarında okumuş. Ona rağmen çocuk nasıl efendi, saygılı.
Evet. Bozulmamış.
Yani Çok ilginç bir çocuk ya. Ailesinden kaynaklanıyor herhalde yani. Arkadaş çevresinden imkan yok yani. Hayır, Adanalı benim bir sürü arkadaşım var. Hepsi güzel çocuk. Hepsi delikanlı çocuk da Oğuz ekstra bir saflığı var böyle. Efendiliği var. Her gören bayılıyor Oğuz'a. Biliyorsun değil mi? Her tanıyan Oğuz'a hasta oluyor. Çünkü çok iyi çocuk.
İş görevi Dur lan kafanı oynatma da.
Bizim Türk milletinde öyle bir şey var abi. Çocuk sessizse, böyle ağzı var, dili yoksa ondan kralı yok. Doğru mu? O yüzden ben devamını sen getir.
Hı hı.
Sen de yandın değil mi lan?
Ter akmaya başladı kuzen.
Gençler benim saçlardan sonra Ferdi'nin kafayı pembeye boyayacağız. Pembe aynen, ağzından pembe çıktı, pembeye boyayalım.
Ulan boyayalım, seni mi kıracağım? Bul boyayı, ben de boyuyorum ulan, seni mi kıracağım?
Abi.
Hadi bak, söz lan.
Söz mü lan? Pembeye.
Söz lan.
Çingene pembesi.
Söz lan. Bul boyayı, boyayacağım.
Söz verdi ha gözünüzün önünde. Şimdi daha cayamaz.
Silemiyor muyuz bunu sonra?
Silemeyiz abi. Bizde bende edit abi, bende edit falan yok.
Yapma ya.
Ben olduğu gibi koyarım. Gençler bilir. Gençler doğru mu? Bak doğru diyorlar. Üstler böyle şey Cedric gibi mi olacak?
Tamam yani böyle geçen sefer çok kısa şey yaptık. Biraz üstleri kısacağım bunu.
Oğlum benim saçım olsa ben çok yakışıklı çocuğum.
Senin ilk zamanlarda saçın varmış fotoğraflarda falan.
Hangi ilk zamanlarda?
Burada, buraya da olduğun zamanlar yani.
Hayır moruk, ben öyle
Ben seni ilk tanıdığımda da saçın sanki daha iyi ya. Sen daha farklıydın yani.
yakışıklıydım değil mi?
Evet.
Güzel miydim? Çok mu güzeldim?
Evet. Evet.
Şu an leş miyim?
Sonradan bir böyle şey oldu.
Şu an nasılım? Çok mu kötüyüm?
Yani yine iyisin tabii canım. Biraz kafanı eğer misin abi?
Oğlum do- doğru diyorsun lan.
Şuraya bakar mısın? Şuraya. Evet.
Doğru diyorsun ama ha. Ben ilk geldiğimde çok kızlarla date yapıyordum biliyor musun?
Evet.
Böyle bana diyorlardı o sen yakışıklıymışsın şöyle böyle. Şimdi millet beni görüyor, boka bakar gibi bakıyor. Niye öyle oluyor Ferdi?
Onu kendine soracaksın abi.
Bıyıkları kestik diye mi?
Olabilir ama saçlar da bir şekil mekil bir değişmiş senin ya.
Oğlum bıyık.
Saçlar bu kadar kısa zamanda dökülmemiştir herhalde. Neyse seni toparlayacağız kuzen.
Kuzen ektireceğim ben, bekliyorum.
Anlaşılan sana bir komple bir kaporta, boya moya falan.
Dökülse ektireceğim. Tabi.
Ondan sonra sana böyle güzel bir bakım yapacağız anlaşılan.
Benim zaten abi, benim abi on bin bakımım geldi.
Ey bakayım kafayı.
Benim yağımın değişmesi lazım. Benim balataların değişmesi lazım. Doğru mu abi?
Aynen öyle abi.
Ama senin kafayı pembeye boyayacağız. Bak caymak yok.
Bunu hallederiz ya.
Yok, boyayacağız. Sözümüz söz abi.
Bizde söz sözdür kardeş.
Şu klasik espriyi yapmayacağım. Ferdi şu an bana arkadan dayıyorsun gibi şeyleri yapmayacağım ama Ferdi yemin ederim bak sana, bana önüme, bana bak bana kardeşim şuraya kağıt kalem ver, yemin ederim şeklini çizerim.
Abi berberi dayarsan berber, sen dayayacaksın abi.
Yani öyle alıştık birbirimize.
<laughs>
Ferdi'den daha çok tanıdım yani kendisini. Hani yapmayacağım yapmayacağım diyorum ama çok dar alan yani.
Ona dayama, buna dayama, şuna dayama. Biz kime dayayacağız abi?
Dayamadan olmaz mı? Hiç daya...
O geliyor arkadaşının bize de mi dayıyorsun? O geliyor ben ilk müşteriyim bize de mi?
Sen pembe olduğunu biliyorsun değil mi? Şu an saçının.
Vallahi sen bize aldın geldin, ben sana güvendim. Pembe dedim, pembe.
Ferdi'ye ne dersen de yapıyor abi. Ferdi'nin
Pembe yapacağım. Mor çıkarsa derim ki kardeşim ayıp yaptın. Çünkü pembe dediysen pembe olur yani.
sokak kültürüyle büyüdük diyorsun.
Abi
Bizde ne deniyorsa o yapılır diyorsun.
biz öyleyiz abi. Bizde söz Söz sözdür abi. Boş laf yok bizde abi.
Sen bir ver azıcık ya.
Al.
Dök dök dök. Tamam. Gel baba.
Damlatma da üzerimize. Evet. I'm seni de everybody's like.
Şimdi Venice Beach'teki homeless'larla rahat rahat takılabilirsin abi. Veya gangster çetelerine çok rahat karışabilirsin abi. Saçı da pembeye boyattım.
Sıkıntı olmaz diyorsun ha.
Hiçbir şey olmaz abi. Ta- farkımızın farkındayız. Abi yemin ediyorum senin kafa pide gibi şu an.
Hı?
İçine vallahi sucuk falan yumurta kıracağım en son kafana. Vıcık vıcık. Gülme. Gülme.
Abi sen bizi bu hale soktun.
Müthiş olacak. Müthiş. Sen kardeşini dinle.
Durup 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 bir şeyler çıkartıyorsun.
Sen kardeşini dinle.
Abi bu adamı tanıdım tanıyalı başıma gelmeyen şey kalmadı. Durup durup benim başıma bir şeyler çıkartıyor. Nerede enteresan bir şey var görüyor, diyor ki şunu sen denesene oğlum, ben niye deniyorum bütün enteresan şeyleri?
Bende saç yok moruk. Benim benim şura benim şura açık.
Görüyor bir yerden geliyor bana diyor ki denesene.
Benim şu kafamın taslağı açık şurası.
Tamam mı? Sıkıldım. Amına koyayım niye üstümüze giyiyoruz?
Tamam oğlum, daha ne sürüp sürüp duruyorsun?
Ne bileyim sen şuralara şöyle. Abi sürmüşken var.
Bir dahakine yeşile boyayacağız. Şimdiden söylüyorum.
<laughs> Eğer videodan sonra gerçekten yeşil çoğunluğu gelirse yeşile boyayacağım ulan saçımı.
Tamam mı? Yok demek yok ki. Ben bak ben yapmam. Boya galiba adi çıktı. Tam boyamadı mı diyorsun? Ya da birazdan beklemek gerekiyor.
Biraz daha bekleyelim o zaman.
Şu kaslara baksana, şu dövmelere bak. Conor McGregor'ım benim ya. Ben de yaptırayım mı? Kuy kuyruk sokumu at kafası düşünüyorum.
Yaptır.
<laughs> Yok be oğlum ya, ben bana gitmez ya.
At kafası mı?
Benim kişiliğime gitmez oğlum.
At kafası mı?
At kafası, normal kafa. Envai çeşit kafamız var biliyorsun ama yani hiç olmaz yani. Yedir yedir, oh iyice yedir de sadece önleri yedirme, bunun yanları var. Skirtle'ım benim.
Yanları keseceğim zaten. Oralar sıkıntı değil de. Bari boşa gitmesin ya.
O kadar para verdik.
Değil mi?
Tabii. on dolar para verdim ona.
Vallahi de.
Hmm. on dolar elindeki taraklar falan falan, üç dolar da o, on üç dolar. Tax'le beraber on beş dolar.
Yazık günah, on doları sen kolay kazanmıyorsun.
Yani.
on doların hakkını verelim abi.
Kullan.
Madem böyle bir şey yaptın.
Bir daha pembeye boyarım diyorsan kalsın boya. Yoksa ama bir dahakine yeşil diye söz verdin değil mi? Yeşil. Yeşil de alacağım sana.
Artık şeyden sonra bakacağız.
Abi seni gök kuşağı gibi yapacağım.
Videodan sonra bakacağız.
Her yerini boyayalım.
Diyorsun ha.
Tabii. Biraz da dövme yaptıralım sırtına da.
Yapalım mı gençler? İyi hadi bakalım. Sizi kıracağım ama
Şu senin buranda ne yazıyor?
ölmen gerektiğini unutma.
O kadar şey yazıyor mu burada lan?
Evet abi. Japonca o.
Senin Japonca da var yani. Matarama Suko.
Tut yan çek.
Öyle bir muhabbet vardı. Abi bak.
Recep İvedik.
Neyse bir muhabbet vardı da o biraz küfür içeriyor, onu anlatmayayım şimdi.
Küfür yasaktır.
Be, be, küfür yasak abi. Bak bakayım bir.
Nasıl kuzen?
Yani bıyıklar Ayhan Işık abi.
Hı? Abi Anıl moruktu, artık kuzen oldu. Çünkü artık samimiyeti iyice iyilettik. Artık Anıl moruktan direkt şimdi kuzene terfi etti beyler. Anıl artık kuzen. Doğru mu kuzen?
Doğru kuzen, zaten değdireceğini değdirdin.
Yeni moruklar aranıyor beyler.
<laughs> Değiştirelim diyorsun.
<laughs> Değiştireyim, battı balık yan gider diyorum kuzen.
Oraları niye boyattın o zaman bize? O kadar boya parası verdik.
E ben sana boyama dedim.
Homeless'lığa ilk adım. O kadar mı alacaksın?
Ha.
Yemin ederim tam gangster oldun. Seni gören yolunu değişecek oğlum. Saç pembe, yanlar dazlak.
Kimin yüzünden? Bunlar özel teknikler kuzen. Bak kıl, bir tane kıl göremezsin burada.
Ha, tut.
Kıl temizlemek zordur.
Te
Bak görüyor musun abi? Bak hop, yoksa o kıl bir anda dağılır, tutamazsın onu.
Ben daha demin yerleri temizlemeye çalıştım.
Yapamazsın. Bak ne oldu?
Vallahi yapamadım.
Bak bu kıl çok hassastır.
Hareketlere bak ya.
Bak bunu sertten yumuşağa doğru gitmen lazım kuzen. Bak hop. Çok kaldırırsan uçar gider, dağılır.
Ben nasıl yapıyorum?
Sen abi çok bak bunu kıvrımları falan çok önemlidir mesela, bak hop.
Adam tam bir berber kalfası ya.
Hop hop.
Bir şu saçını da gösterelim.
Okşar gibi, okşar gibi.
Şu saçını da gösterelim. Şu saçını bir döner misin?
Saçını attık senin yüzünden. Böyle şu an ne olacak bilmiyorum, bakalım. Ne çıkacak bilmiyoruz ortaya. Tamam mıyız?
Girecek misin duşa? Şu saçının arkası beraber gireceğiz değil mi?
Hadi duşa girelim.
Bir yok bakalım şimdi Ferdi'nin saçı nasıl olmuş. Ferdi aç bakayım kapıyı. Ses gelmiyor kaç dakikadır. İşini bitirdin sen. Aç aç. Nasıl olmuş şu pembene bir bakalım. Lionel Messi'm benim.
Yine her zamanki gibi Anıl gitmiş Meksikan berber şeyinden en dandik boyayı almış.
Ana. Oğlum. Dur bakayım bir.
Al sana boya. Çok güzel pembe ama moruk, ben biraz daha koyu pembe olsun diyordum.
Hiç mi tutmadı lan?
Tutmadı abi, nereden aldın abi sen bunun boya olduğuna emin misin?
Oğlum hayır. Hiç tutmamış lan, hiç pembe değil.
Sen bunun boya olduğuna emin misin?
Ben bu ben bu rengi bilerek aldım. Bu yani rengin orijinali bu.
Öyle mi?
Tabi.
Eyvallah kardeşim.
Oğlum şş.
Şansınıza küsün gençler, ne diyeyim?
Oğlum Schwarzkopf'tan aldım ya. Daha ben ne yapayım?
Ben ne yapayım abi, yapacağım dedim, yaptım, olmadı.
Abi o kadar. Ama durmak yok. Boyayacağız abi. Gideceğiz, yenisini alacağız.
Abi biz sözümüzü verdik, boyadık.
Pembe diye.
Tutmadı, beni ilgilendirmez. Ha, bir ısrar gelir. Gençler der ki abi boya.
<laughs> Hayda.
Gençler sizi kırmam. O kadar sürdük.
Gittim Meksikalılardan aldım abi, el altından.
Abi sen Meksikalılardan boya. İnşallah saçımıza bir şey olmasın bari moruk.
Dökülüyor mu? Fazla gelmiyor. Az dökülüyor.
Bilmiyorum abi, saçımıza bir şey olmasın bari.
Hiçbir şey olmaz ya. Sen kafayı kezzapla yıkasak dökülmez bu saç.
Ha? İyi hadi bak. Hadi bakalım abi.
Baksana şuna.
Bunları yeni aldım. Kaç para?
Kaç para?
altı dolar.
Şaka yapıyorsun. Hadi la.
altı dolar kuzen.
Ne markası?
Markası bilmiyorum. Walmart'tan.
Meksikan Nike.
Walmart.
Gençler bugün de böyle bir video yapalım dedik. Harbiden saçını pembeye boyayacaktık. Ben şu an harbi şaşkınım.
Ben de şaşkınım. Ben senden çok heveslendim. Bu benim midir ya? Yo. Oo, zenci manitalar.
Senin oğlum o.
Ulan benimmiş. Zenci koksaydı bu tamam bitmişti ne kadar.
Buna tişört verdik, zenci kokuyor diye istemiyor adam.
Bilemiyorum ki. Ben de öyle konuş deyince konuşamadım.
Gençler de, gençler de görüşürüz de.
Gençler görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bizi izlediğiniz için.
Bana bakma oğlum.
Çok teşekkür ederiz. Bundan sonraki videolarda görüşürüz. Yukarıda bizi kaydırmayı, beğenmeyi, like atmayı.